Noktayı da yaptım mı? Bitiyor. Bitti. Çok güzel oldu. Ah, kapı çaldı. Hemen kapıya bakayım. Böyle çok değişik. Hiçbir şeye de benzemiyor. Biri bana hediye mi aldı acaba? Bu ne ki? En iyisi açmak. Hı? Heyecanlıyım hadi. Hayatımda ilk defa böyle bir hediye alıyorum. Açtım. Ah, döküldü. Bu ne ya? Bir tane not var. Fırça sihirlidir mi? Ne fırçasından bahsediyor? Bundan herhalde ama bu hiç sihirli gibi gözükmüyor. Bilmiyorum, böyle mi yapıyoruz? Yok. Ne? Pastel boya bir şeyler çizmeyi deneyeceğim. Ah! Resim defterini boyayalım. Silme silme. Neyse, hadi açalım. Bunlar lol bebek. Saçları da bayağı güzelmiş bu resmin. Kız kapşonu beğendim, bana versene. <laughs> Ay, ah, ah şaşkın kafa. Su getirmeyi unuttum. Hemen gideyim. İşte suyumuz geldi. Hemen koyalım şuraya. Evet hadi başlayalım. Çok heyecanlıyım. Şöyle yapalım. Evet hadi bakalım yapalım. Şöyle bir daire. Rengi de bayağı güzelmiş. Birazcık kırmızılar. Sulu boya resminde de çok güzel, çok güzel çizemem. Ama deneyeceğim. E, elma işte. Neye benzedi ki bu şey? Kimi? Bu da ne? Sihirli fırça dedikleri bu olsa gerek. Bir tadına bakmak gerek tabi. Kontrol edelim. Güzel. Ay çok heyecanlandım. Şimdi limon çizeceğim. Biraz fırçayı ıslatalım.
Bitti. Ha? Bu da ne? Bu bir limon. Bunu ısırmasam daha iyi olur. Bayağı da güzel kokuyormuş. Şimdi bir de bir çizelim. Böyle. Böyle tekerlekleri. Evet, oldu. Şunu temizleyeyim. Evet, arabam da çok güzel oldu. Artık Barbie'lerim için bir arabam oldu. Emniyet kemeri de güzelmiş. Ne çizebilirim, ne çizebilirim? Aha, buldum. Bir deniz kızı. Başlayalım. Biraz da yapayım. Koyacağım. Biraz komik oldu. Oldu. Oo, canım benim. Çok güzel. Artık istediğim her şeyi çizebilirim. Sen benim en sevdiğim fırçamsın. Bundan sonra hep seninle resim çizeceğim. Görüşürüz arkadaşlar. Bizi biraz destekleyin ve like atmayı unutmayın. Bye bye. Kanalımıza abone olun. Bye bye.